Merhaba arkadaşlar, ben Minecraft Evreni kanalından Arif. Bugün sizinle Huzuni Hack'in kurulum ve kullanımını göstereceğim size arkadaşlar. Önce Huzuni Hack'ini indirelim. Google açalım arkadaşlar. Sonra arkadaşlar ben size altta vereceğim linke tıklıyoruz. Ben kopyaladım linki arkadaşlar. Mediafire'dan arkadaşlar. Başka sitelerde genellikle hata alıyor. Bunu indirelim arkadaşlar. Ben inince geri döneceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Huzuni indi. Şimdi şöyle alalım aşağı arkadaşlar. Arkadaşlar bunu ekrana koyuyoruz. Artık Google'la bir alakamız kalmadı. Ve başta da tıklıyoruz arkadaşlar. Yüzde app data yüzde arkadaşlar, iki tane P ile. Sonra enterlıyoruz. Minecraft. Zaten bir önceki videomuzu izlediyseniz onu da Apex hilesini göstermiştim arkadaşlar. Ben burayı göstermem size. Sonradan nokta Minecraft seçiyorsunuz arkadaşlar. Sonra buradan versions, burası hile atacağımız arkadaşlar. Bunu indirelim şöyle. Huzuni şimdi o zaman arkadaşlar bu zip WinRAR arşivi dosyasını direkt bunu atamayız arkadaşlar. Algılamaz. Bunun üstüne tıklıyoruz. Şu Huzuni'yi içine atacağız. Bu Huzuni. Şuraya atayım ben şimdilik. Bizim artık bununla bir ilgimiz kalmadı. Şu arkadaşlar. Bunu buraya bırakıyoruz. Şöyle şöyle bir yenileyelim. Sonra kapatıyoruz arkadaşlar ve oyunumuzu açacağız. Evet arkadaşlar. Bekliyoruz. Arkadaşlar abone olup beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Ne kadar çok like atarsanız o kadar çok sevinirim ve daha çok video atmak için çabalarım. Şimdi açacak arkadaşlar.
Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Açıldı bak arkadaşlar, şimdi ben bir video önceki geçen de oynamıştım arkadaşlar Apex'te, iyice anlamak için. Şimdi ben video diyorum arkadaşlar, siz new profil diyeceksiniz. Böyle. Ben edit profil diyeceğim. İkisi de aynı ekran ama geldi. İkisi de aynısı ama ben önceden bunu kullandığım için arkadaşlar. Şimdi buraya istediğiniz şey yazabilirsiniz. Ben video yazacağım. Arkadaşlar buraya geliyoruz. Buradan biraz yukarı çıkıyoruz 1.8'lere doğru ve Huzuni'yi buradan buluyoruz arkadaşlar. Huzuni'yi tıklıyoruz. Save profile diyoruz. Siz de save profile diyeceksiniz. Ve play diyoruz arkadaşlar. Ben de ilk defa açacağım için biraz uzun sürebilir burası. O yüzden burayı arkadaşlar durduracağım. Arkadaşlar Minecraft açılınca görüşürüz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi açıldı Huzuni. Büyük ekran yapalım arkadaşlar. Siz çok oyunculu oynayabilirsiniz arkadaşlar. Ben size tek oyunculu da göstereceğim. Evet arkadaşlar, ben size tek oyunculu da göstereceğim. Deneme diye dünyam vardı arkadaşlar. Açana kadar bilgisayarı yenileyelim ya. Açıldı arkadaşlar. Ve şimdi arkadaşlar Huzuni ekini açmak için bu ileri geri tuşları var ya arkadaşlar. Kendiliğinden işte ona yakın olana tıklayacaksınız. Arkadaşlar ben size göstereyim. Burada şu hub arkadaşlar, şu hub'u bulacaksınız. Şöyle arkadaşlar, bu hub bunların hepsinin şeyi gördüğünüz gibi yani bunları basarak bunları açıyorsunuz. Şöyle arkadaşlar. Mesela teker teker biz açalım arkadaşlar. Movement'tan başlayalım. Arkadaşlar no fall, çok yukarıdan aşağı düştüğünüzde damage yemezsiniz. Yani kalbiniz düşmez. Sprint'i biliyorsunuz zaten. Bunu değiştirebiliyor musunuz bunu? Bunu bilmiyorum arkadaşlar. Otomatikman böyle kendisi koşar. Sizin hiç ek bir tuşa basmanıza gerek kalmaz gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar, flight uçmanıza yarar. Aynı kreatifde uçtuğunuz gibi. Dolphin, bunu bilmiyorum arkadaşlar. Glide'yi bilmiyorum. Sneak işe yarıyor bununla. Evet arkadaşlar, bakın shift'e basarak duruyor. Gördüğünüz gibi yani düşmezsiniz hiçbir şekilde. Hemen bunu da iptal etmek lazım. Arkadaşlar, Fast Ladder bu VIP'ler için arkadaşlar. Şeyden merdivenler var ya, şey arkadaşlar, düz yukarı çıkan ince tahtadan arkadaşlar, işte bu onlarda daha hızlı çıkıyorsunuz arkadaşlar. Step size geçen videoda gösterdiğim gibi arkadaşlar, böyle hiç zıplamanıza gerek kalmadan çıkabiliyorsunuz. Böyle hiç zıplamıyorsunuz, hop çıkıyorsunuz. Gördüğünüz gibi bunu ayarını yükseltebiliyorsunuz şu nokta noktadan, 3 tane noktadan. Sonra nos, bunu kapatalım arkadaşlar. Bu benim çok önemli değil. No slowdown arkadaşlar çok önemli. Yemek yerken veya ok atarken hiç durmuyorsunuz, hatta göstereyim. Bak şu an şu oku çektim arkadaşlar ama bakın hiç yavaş gitmiyorum. Bildiğiniz koşuyorum arkadaşlar. Bu özellik çok işe yarıyor. Hayatınızı kurtarıyor arkadaşlar. Şimdi play'a geçelim. Buna respawn, öldüğünüz yere doğarsınız ama sanırım serverlarda işe yaramıyor. Free cam böyle vücudunuzu ayrılırsınız, böyle ayrı bir ruh olursunuz. Ben sanırım istediğiniz bir yere girebiliyordunuz. Evet. Böyle duvardan arkasına altına girebiliyorsunuz falan, böyle ruh oluyorsunuz. Kapatalım. Arkadaşlar, respawn dediğim gibi speed mine böyle daha hızlı kırmanıza yarıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok hızlı kırıyorsunuz. Arkadaşlar, bu kalabilir. Auto bunu bilmiyorum arkadaşlar. Autofish otomatikman şey çekiyor arkadaşlar. Oltayı suya attığınızda otomatikman çekiyor. Ondan sonra render'a geçelim arkadaşlar. Bright işe yaramıyor, işe yaramıyor, işe yaramıyor arkadaşlar. Bu daha çok parlaklaştırıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yaramıyor. Kapatalım bunu da. İşte chest, ESP chestlerin olduğu yeri gösteriyor arkadaşlar. Ben şöyle bir tane chest saklamıştım. Gördüğünüz gibi videonun arkasından gözüküyor. Bu açık kalabilir. Bu arkadaşlar breadcrumb, ekmek kalıntıları demek. Aynı böyle arkadaşlar gittiğiniz yeri çiziyor arkadaşlar. Aynı Hansel ve Gretel gibi.
Bu bence iyi bir özellik. Survival Games için, hani survival oyunlar için, çünkü bir yere gidiyoruz ve kayboluyoruz. Ben hep öyle oluyorum zaten. Geride bulamıyordum arkadaşlar. Veya bir madenin sonuna gidiyorsunuz ve bir daha madeni neden çıktığını göremiyorsunuz. Bu da bu iş lazım olur. Name tag arkadaşlar. Şöyle yani renk olmalı. Serverda oyuncuların ismini büyük harflerle gösterir arkadaşlar. Ve sanırım canını gösteriyor muydu? Göstermiyor sanırım arkadaşlar. Gösteriyor da olabilir Apex gibi. Bunda da işimiz kalmadı arkadaşlar. World'den X-ray arkadaşlar. Bunda X-ray özelliği daha iyi arkadaşlar. Bakın şurada chest varmış. Ha, arkadaşlar istiyorsanız oraya gidebiliriz. Ama şu an game mode'a gitmem gerekiyor. Gördüğünüz gibi ve işte bir hit mesela, bunu göstereyim. Game mode. Bu önemli bir özellik bana göre. Evet. Şu hileleri açmamız lazım arkadaşlar. Şuradan şey alıyoruz arkadaşlar. Vagon. İşte Veriç ile bir hiti açınca bir de şey alalım. Ray arkadaşlar. Sallama bir ray alalım. Koyalım. Bunun üstüne de bunu koyalım arkadaşlar. Bana başka birinin videosunu izlediğimde söylemişler ne. Şunu sağ tıklayalım arkadaşlar. Buna nasıl biniyorduk buna? Arkadaşlar bunun nasıl binildiğini unuttum. İşte bunun üstüne binince arkadaşlar böyle gidebiliyoruz. Daha demin ne oldu anlamadım ama böyle yolun üstünde gidebiliyoruz arkadaşlar. Bence bu çok güzel bir özellik. Ben de olmadı ama garantisi de olacaktır. Hemen öbürüne geçelim. Nükleer etrafınızdaki blokların hepsinden toplam kırmaya başlar. Ama şu an niye kırmadı anlamadım. Bunları fullleyelim. Anlamadım, sanırım şeyler var, bunlar çalışmıyor. Kapatalım şöyle burayı.
Chest Stealer VIP'ler için sanırım, evet. Chest'teki her şeyi hızlı almanıza yarıyor arkadaşlar. Kapatabilir. Böyle arkadaşlar, arkadaş eklemenize yarıyor. Mesela bir tane oyuncunun üzerine gelip orta tuşuna tıklarsanız onu arkadaş eklersiniz. Bir de orta tuşuna tıklarsanız ise onu arkadaşlıktan çıkarırsınız arkadaşlar. Diye gelelim çata. Çatta çok bir şey yok arkadaşlar. Şu auto accept size biri TP attığında Skyblock gibi veya şeyde otomatikman kabul ediyor arkadaşlar. Combat'a gelelim, bunu açabiliriz. Killer arkadaşlar. Anti knockback'ten başlayalım arkadaşlar. Bu karıştırmayalım. Anti knockback arkadaşlar, sarsılmazsınız. Mesela size Sky varsa böyle yol yaparken biri size vursa, nasıl yol yapacağınızı göstereyim. Böyle vursa düşmezsiniz arkadaşlar. Evet. Böyle arkadaşlar düşmezsiniz. X-ray'i açalım. Kapatalım X-ray'i. Nuker açık ya arkadaşlar. Şimdi işe yaradı Nuker. Gördüğünüz gibi Nuker blokları kırıyor. Ah! Deli olacağım. Şimdi uçmaya başladık. Mesela arkadaşlar oradan buraya yol yapıyoruz. Böyle yol yaparken düşmüyorsunuz arkadaşlar. Anti knockback sayesinde siz istedikleri kadar odasında istedikleri kadar yumurta, kartopu atsınlar, hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar. Ondan sonra örnek Clever arkadaşlar. Buna basalım. Bunların her şeyini fullleyin arkadaşlar. Ben bunları fullliyordum arkadaşlar. Bunlar da arkadaşlar hangilerini sağlayacağını seçiyorsunuz. Ben players ve bunları kapatalım. Bence player vursun arkadaşlar. Critical açıyoruz şuradaki. Arkadaşlar, Kill da açıyoruz. Kill otomatikman saldırıyor size söylediğim gibi. Arkadaşlar, Kill R tuşuyla açıp kapatabilirsiniz. Bu güzel. R tuşuna arkadaşlar normalde server'a gidiyor, otomatikman adamlar dalmaya başlar böyle falan. Şimdi kapatırsınız. Oyuna girdiğinizde açarsınız arkadaşlar. Veya ne zaman saldırmak istediğinizde. Projectiles bunu bilmiyorum arkadaşlar ama bunu açık bırakıyorum. Auto Armor sizin giydiğiniz kıyafeti mesela şöyle geçeyim. Armor diyorum. Şuradan hemen alalım. Mesela bunu alalım. Bir de bunu alalım arkadaşlar. Bunu giyelim. Sonradan arkadaşlar bunu değiştiriyor gördüğünüz gibi, bakın. Bunu siz giyerseniz sonra giderseniz bakın arkadaşlar değiştiriyor, direkt bunu giyiyor. Yani bir şey otomatikman giyiyor ve daha iyisi gelirse o şeyin, yani o kıyafetin, bunu giyiyor arkadaşlar. Bu çok iyi bir özellik. Ben bunu her türlü kullanıyorum arkadaşlar. Sizin de kullanmanızı öneriyorum arkadaşlar.
Şunu açalım. Bunda bu aimbot arkadaşlar, şunu açayım. Otomatikmen saldıracağınız kişinin üstüne geliyor, böyle buluyor onu. Ve onu bırakınca o kişiye atılıyor ok. Ben bunu fazla kullanmıyorum, önermiyorum arkadaşlar. X-Ray Manager arkadaşlar, buradan X-Ray'e bastığımızda göreceğiniz şeyler ayarlıyorsunuz. Mesela ben bakıyorum, buradan bunu ayarlıyorum. Ocak ile tarım arazisi, hayır. Buna bir de crafting table ayarlıyorum arkadaşlar. Crafting table işe yarıyor. Bu kadar arkadaşlar. Mesela X-ray'e basıyorum. Gördüğünüz gibi gözüküyor. Ama crafting table büyük ihtimalle gözükmez. Yani çalışma masası. Arkadaşlar, color. Bunların renklerini mi ayarlıyorduk? Yok, bu çalışmıyor arkadaşlar. Normalde bunları böyle yaptığımızda renkler çalışıyor. Bunların renkleri değişmesi gerekiyor. Bu kadar arkadaşlar. Team modu 10 deyip rengini de ayarlayabilirsiniz. Ama arkadaş eklemek varken bunu kapatın arkadaşlar bunu ya. Buna dokunmanıza gerek yok arkadaşlar. Bugünlük de bu kadardı arkadaşlar. Size umarım anlatabilmişimdir. Hatta ben şöyle bir zombiyle zombi alayım. Bir göstereyim size. İçim rahat etsin. Bir de şuradan çok kötü bir kılıç alalım arkadaşlar. Tahta kılıç alalım. Game mode 0 diyelim arkadaşlar. Game mode. Bunu bırakalım buraya ve bize saldırmayacak çünkü barışçıl. Allah'ım ya Rabbim. Game mode 1 zombi. Al şundan bu kadar. Alalım onu hemen arkadaşlar. Game mode 0 diyelim. Şundan nefret ediyorum arkadaşlar. Niye olmadı arkadaşlar? Game mode 0 arkadaşlar. Mesela koyalım ve Killaura'yı açalım arkadaşlar. Killaura niye saldırmıyor arkadaşlar? Biz öldürelim bunu. Adam bizi öldürecek arkadaşlar.
Çünkü şey açık değil arkadaşlar. Moblara saldırmak açık değil. Hemen açık, yani açık yapalım arkadaşlar. Şuradan kill aura'ya basıyoruz. Mobs açık bırakalım bunu. Olmadı sanırım. Ve şöyle yapalım. Kill aura açık. Gördüğünüz gibi hemen saldırıyor arkadaşlar. Hemen saldırıyor. Hemen aldı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve hemen o kişiye odaklanıyor. Bakın arkadaşlar, hemen hemen saldırıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ve adam anında ölüyor arkadaşlar. Kill aura özelliği. Ve bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. Çürük et yiyerek bölümü bitiriyorum. Şöyle. Evet arkadaşlar, bir dahaki videomda görüşürüz. Bundan sonra büyük ihtimalle Huzuni'yi Hunger Games oynayarak göstereceğim arkadaşlar. Görüşürüz.